Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, Defacto'dayız, mağaza turundayız. Defacto'da bir montun karşısındayız arkadaşlar. Güzel bir montumuz mevcut. Fermuarlı. Evet, cepleri çıt çıtlı. Kapşonlu arkadaşlar. Kapşonu aynı zamanda fermuarlı. İsterseniz çıkarabilirsiniz, isterseniz takabilirsiniz. Böyle de bir özelliğe sahip montumuz. Montumuzun kol ağzı minik bir lastikle lastiklendirilmiş. Dolayısıyla montumuzun modeli bu şekilde. Evet arkadaşlar, montumuzun indirimli taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi nokta yetmiş altı, indirimli peşin fiyatı altı yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Ve bir başka montumuz mevcut arkadaşlar. Bu montumuz deri. Deriden oluşturulmuş. Fermuarlı. Komple fermuarlı. Cep ağızları da fermuarlı arkadaşlar. Ve yanlarda yırtmaçları mevcut. Yırtmaç da fermuarlı. Arzu ederseniz onların fermuarını açıp yırtmaçlı olarak kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz bu şekliyle fermuarı kapalı olarak da kullanabilirsiniz. Ve montumuzun, deri montumuzun kapşonu mevcut. Kapşonun içi kürklü ve bağcığı mevcut. Kapşonumuzun bağcığı da mevcut. Modeli bu şekilde arkadaşlar. Deri montumuzun. Deri montumuzun taksitli fiyatı bin yüz on bir nokta sıfır dokuz, peşin fiyatı dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Ve arkadaşlar bir başka mont modelimiz. Evet, bu montumuz fermuarlı ve çıt çıtlı. Evet, fermuarlı. Fermuarını tekrar gösterelim. Ve üzerini, fermuarın da üzerine kapatıyoruz, çıt çıtlıyoruz. Bu şekilde. Evet, kol ağızları bu şekilde arkadaşlar. Cepleri mevcut mu diye bakıyoruz. Evet, cepleri mevcut. Cepleri şurada son derece gizli bir bölme şeklinde. Şöyle fermuarlı. Evet.
Böyle bir mont modelimiz. Evet, bu montumuzun aynı zamanda kapşonu da mevcut görüldüğü üzere. Evet, bu şekilde arkadaşlar kapşonlu bir mont modelimiz. Evet, montumuzun taksitli fiyatı bin yüz on bir nokta sıfır dokuz, peşin fiyatı dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Evet arkadaşlar, güzel bir kazak modelimiz mevcut. Örgü desenli. Evet, kol ağzına bakıyoruz. Kol ağzı bu şekilde. Sade renk ve yakasında örgü desenleri mevcut arkadaşlar. Kazağımızın indirimli taksitli fiyatı yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, kazağımızın bir de bu rengi mevcut. Renk çeşitlerinde tek renkte takılı kalmıyoruz. Başka renkleri de tabii ki mevcut. Model aynı, fiyat aynı. Sadece renk farkı var arkadaşlar. Evet, bunun da fiyatına bakıyoruz. Tabii ki aynı. İndirimli taksiti fiyatı yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, böyle gri rengini de görmenizi istedim. Model aynı. Az önce dediğim gibi renk, e, fiyat aynı, model aynı, renk farklı sadece. Renk çeşitleri oldukça fazla diyebiliriz. Evet arkadaşlar, fiyat aynı tabii ki. İndirimli taksi fiyatı yüz on bir on, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Ve oldukça canlı bir kazak modelimiz daha arkadaşlar. Kazağımız yumuşacık. Evet, kol ağzına bakıyoruz. Son derece narin ve keyifle giyilebilecek güzel bir kazak modeli. Evet, sade renk bir kazak modelimiz. Kazağımızın indirimli taksitli fiyatı yetmiş yedi yetmiş yedi, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz.
Evet, bir başka kazak modelimiz oldukça zarif, oldukça narin, sade renkli, tatlı bir renk. Evet, kol ağızları bu şekilde. Son derece keyifli giyilebilecek zarif, narin bir kazak modeli diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazağımızın taksitli fiyatı yüz altmış altı altmış beş, peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine bir başka kazak modelimiz mevcut. Bu kazağımızın yanlarda minik yırtmaçları mevcut. Ön taraf arkadan çok az kısa. Ön arkadan biraz kısa, evet. Ve kolları bu şekilde oldukça zarif, narin bir kazak modeli. Evet arkadaşlar, kazağımızın indir, pardon, kazağımızın taksitli fiyatı yüz altmış altı altmış beş, peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, triko pantolon oldukça geniş kesim, bol kesim daha doğrusu bir model. Siyah beyaz, oldukça şık bir görüntü sergiliyor. Evet, beli lastikli bu pantolonumuzun. Gayet sıcacık, gayet rahat rahat giyilebilecek güzel bir pantolon modeli. Ve pantolonumuzun indirimli taksiti fiyatı yüz kırk dört on üç, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ve yine bir başka triko pantolon modelimiz arkadaşlar. Oldukça hareketli, oldukça canlı, kesinlikle göz alıcı bir model diyebilirim. Desenlerinden kaynaklı son derece gösterişli diyebilirim. Evet, beli lastikli. Bu da diğeri gibi paçaları bol kesim bir pantolon modeli arkadaşlar. Evet, pantolonumuzun indirimli taksiti fiyatı yüz kırk dört kırk üç, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz.
Ve bir başka pantolon modelimiz arkadaşlar. Pantolonlar oldukça canlı, oldukça hareketli. Bu pantolonumuzu biraz dar gidip hemen uçlarda, uçlara doğru biraz genişleyen bir model sergiliyor. Ve üzerlerinde bulunan, kumaşında bulunan desenler pantolonumuzu oldukça hareketlendirmiş, oldukça canlandırmış diyebiliriz. Ve beli de lastikli ve pantolonumuzun indirimli taksitli fiyatı yüz seksen sekiz seksen sekiz, indirimli peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bir tuniğimiz mevcut. Karşımızda capcanlı bir deseni mevcut yakasında. Evet, eteğinde minik yırtmacı var ve kol ağzına bakıyoruz. Kol ağzı bu şekilde, oldukça keyifle giyilebilecek güzel bir tunik modeli. Ve tuniğimizin indirimli taksitli fiyatı iki yüz yetmiş yedi yetmiş altı, indirimli peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir tuniğimiz mevcut. Tuniğimizin kol ağzına bakalım. Kol ağzı bu şekilde. Sade renk güzel bir tunik. Yanlardan tuniğimizin minik yırtmaçları mevcut arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Evet, tuniğimizin modeli bu şekilde. Ve tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı yüz altmış altı altmış beş, indirimli peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet, sadeliği beyazda görüyoruz. Oldukça canlı, bembeyaz. Beyazlığın şıklığını görüyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Çok narin. Evet, kol ağzı bu şekilde, ancak kol ağzı ayrıca bir başka modeli de mevcut. Şöyle düğmeli ve şurada minik yırtmacı var kol ağzında. Evet, oldukça güzel bir model verilmiş görüldüğü üzere. Evet, Tuniğimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, aşağıda yırtmacı da mevcut her iki tarafta. Ancak eteğimiz eteğinde arka önden bir tık uzun bu tuniğimizde. Ve tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı yetmiş yedi yetmiş yedi, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine başka bir tunik modelimiz. Sweatshirt tarzı tunik modelimiz arkadaşlar, fermuarlı, önden komple fermuarlı, kapşonlu ve bağcıklı, kapşonunda bağcığı mevcut. Evet, yanlarda cepleri var ve kol ağzı bu şekilde. Sweatshirt modeli tuniklerimiz arkadaşlar. Evet, tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi bir, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet, bu tuniğimizde az önceki tuniğimizle aynı model, sadece renk farklı arkadaşlar. Fiyatı aynı, modeli aynı, rengi farklı ve bunun da elbette ki kapşonu ve kapşonunda bağcığı mevcut ve fermuarlı, aynı zamanda cebi de var. <clears throat> Evet, fiyatı da aynı demiştik. Yine de görelim. İndirimli taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi bir, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bir sweatshirt'ümüz mevcut. Sweatshirt'ümüzün önünde el ısıtmak için yine bir bölümü mevcut. Kapşonu var. Evet, kapşonlu ve bağcıklı. Kapşonunda bağcığı mevcut arkadaşlar. Bu sweatshirt'ümüzün. Evet, sweatshirt'ümüzün indirimli taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi bir, indirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Ve bir başka sweatshirt'ümüz arkadaşlar. Sweatshirt'ümüz de tamamıyla sade diyebiliriz. Evet, kol ağzı bu şekilde, kapşonu <clears throat> mevcut.
Ve oldukça sade bir sweatshirt modeli. Ve yine bir başka sweatshirt'ümüz arkadaşlar. Bu sweatshirt'ümüzün de el ısıtmak için yeri var. Evet. Kol ağzı bu şekilde ve kapşonlu. Evet, kapşonlu ve kapşonunda bağcığı mevcut. Evet arkadaşlar. Sweatshirt'ümüzün indirimli taksiti fiyatı iki yüz yetmiş yedi yetmiş altı, indirimli peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan dokuz.